Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kromatik karakterli hesaplardan giriş yapacağız arkadaşlar. Bugün 4-5 tane hesap var elimde arkadaşlar. Bir tanesi şu an hala çalışıyor. Devamı hep kapandı. Ve çalışan hesabı göstereceğim arkadaşlar. İki tane kromatik kahramanı var. Hemen lafı uzatmadan giriş yapıyorum. Hemen de göstermek istiyorum. Zaten çok fazla giren var gibi duruyor şu an. Hemen ilk giren arkadaşlar oynamaya çalışsın. Gördüğünüz gibi şuradan da göstereyim. Surk var arkadaşlar. Kromatik savaşçılardan. Gale var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra MRP var gizemli. Gördüğünüz gibi lan gel şuraya gel. Gene var destek. Buna bakıyoruz. Gizemli Tara var. Bunları ben ilk defa görüyorum. Hatta çıkarması çok zor olanlardan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pam var arkadaşlar. Destansı olarak Piper var. Şöyle göstermek gerekirse 8 bit var. Daha fazla şöyle şöyle başka ne gösterebilirim? Sizin hoşunuza giden Tick var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bo var. Bull zaten bu var. Yani çoğu işte var. Jesse var. Başka şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap böyle. Hesabın hemen şeyini de göstereyim. Şuraya şuradan paket@yopmail.com arkadaşlar. İlk gelen alır. Gördüğünüz gibi kromatik kahramanlı hesapla bu. Ve birkaç tane de hesap vardı göstermek isterdim arkadaşlar ama şu anlık çoğu kapandı. Ben bakana kadar kapandı arkadaşlar. Yine isterseniz bir tane daha deneyelim. Hemen şuradan şundan bir çıkış yapalım. Evet. Diğer hesabı deneyelim bir de. Şuraya gelelim. Taco var bir de şimdi. taco@yopmail.com. Tamam. Giriş yap. Hemen şuradan da ben Taco. Evet. 876 269. Evet, diğer hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bunda ne var? Bu 14.000 kupalı olan hesap olması lazım. Yok, bu 5000 kupalıymış arkadaşlar. Bunun da savaşçılarını göstereyim. Gördüğünüz gibi Jack var, B var, Gene var. Bunda da gizemli Piper var. Diğer hesaptan bir tık daha düşük bir hesap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Deri var. Deri bende de var zaten. Başka gösterebileceğim Tick var. Gördüğünüz gibi Bo var. Dinamik var. Brock var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kupada da Bu kupa iyi. Yakın. Bunu da alabilirler. Evet arkadaşlar, hangi e-postayı yine tekrardan gelip göstereyim. Şuraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi taco@yopmail.com arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle video yopmail hesaplar var elimizde. Onların videosunun devamı gelecek arkadaşlar. Lütfen abone olursanız devamını görürsünüz. İlk gelen alır arkadaşlar bu hesapları. Hem en azından kahramanların nasıl olduğunu görürsünüz. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.